Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu anne yeleğimizin cep yapımını anlatmak üzere geldim. Kanalıma abone olur, yorum ve beğenilerinizde desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Şimdi dilerseniz bu cebimizi nasıl yaptığımın videosuna geçelim. Merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalımdan herkese sevgiler, saygılar. Bir yelek cebi yapıyorum. Cebi yaparken sizlerle paylaşmak istedim. Cep yapmak isteyenler bu videom yardımıyla inşallah rahatlıkla, kolaylıkla cep yapımını yapacaklardır. Şimdi yeleğimizi lastik kısmıyla beraber ön yaka parçasını şöyle 22 santim 22 santim ördükten sonra şu şekilde ben ayraçlar koydum. Buraya cebi koymaya karar verdim. Şu 4 tane ilmeğimizi kolda keseriz. 3 tane ilmeğimizi de yakada keseriz diye hesapladım. Tam orta kısma gelecek kısma cep yerimi şu şekilde ebat olarak ayarladım ve ayraçlarımla tutturdum bu kısımları. Şimdi burada arkaya döndürdüm. Elime bir iğneli iplik aldım. Ayraçımın olduğu yerden ilmekleri geçirmeye başladım. Şu şekilde ilmeklerimizin arasından böyle ipimi geçiriyorum. İlmeklerimizin arasından farklı renkte bir ipi bu şekilde geçiriyorum. Bu şekilde ilmeklerimizin arasından iğnemle açık renkte bir ip geçiriyorum. İster ikişer üçer geçirin, ister birer birer geçirin. Bu şekilde geçirelim. Evet, cep kısmını ayarladım. İpimi şurada şöyle kaçmasın diye şu şekilde bırakıyorum.
Örneğimin gidişatına göre ilmeklerimi ördüm, geldim. Şimdi bu iğnemizde ip geçirdiğimiz kısımlar var. Şimdi bu kısımlarda nasıl örüyoruz? İpimi öne aldım. Şimdi bakın şu beyaz takmış olduğum ilmeğimi aradan bir tane şişe takarak bunu örüyorum. Bunu ördüm. Bu ilmeğimi bırakıyorum. Aradan bir ilmek çıkarıyorum. Şişime takıp örüyorum. Bu ilmeğimi bırakıyorum. Bu aradaki beyaz ipimi şişime takıyorum. Onu ilmek olarak örüyorum. Ve mor ipimi bırakıyorum. Beyaz ipimi şişime alıp onu ilmek olarak örüyorum ve mor ipimi bırakıyorum. Beyaz ipimi şişime takıyorum, örüyorum ve mor ipimin ilmeğini bırakıyorum. Aradan beyaz ipimi alıyorum, örüyorum ve mor ilmeğimi bırakıyorum. Aradan beyazımı alıyorum, örüyorum ve mor ipimi bırakıyorum. Beyazımı aldım. Bakın burada örneğimde düz örgü var. İpimi arkaya attım. Ön yüzde ters olacak şekilde, arka yüzde düz olacak şekilde ördüm. Tekrar mor ipimi bıraktım. Tekrar beyaz ip aldım. Onun yerine tekrar ikinci düz örgümü örüyorum. İpimi öne aldım. Mor ipimi bıraktım. Beyaz ipimi aldım, ilmek çıkardım. Mor ipimi bıraktım. Beyaz ipimi aldım, ilmek çıkardım. Mor ipimi bıraktım. Beyaz ipimi aldım, ilmek çıkarttım. Çıkardığımız ilmeklerimiz de bıraktığımız mor ilmeklerimizin sayıları eşit olacak. Bunu gerek örneklerde örnek olarak sayın, gerekse bitirdiğinizde mesela 30 ilmek ayırdıysanız bakacaksınız 30 tane ilmek çıkarmış mıyım? Bunu işaretleyin, mutlaka sayıları eşit olsun. Mor ipimi çıkardım.
Beyaz ipimden ilmek ördüm. Mor ipimi çıkardım. Beyaz ipimden ilmek ördüm. Mor ipimi çıkardım. Beyaz ipimden örneğimin geliş yönüne doğru ipimi arkaya attım. Ön yüze ters, arka yüz, ön yüze ters örgü, bu yüzde düz örgü gelecek şekilde ördüm. Tekrar bu ilmeğimi bıraktım. Buradan tekrar bir tane daha ilmek çıkarttım. Aldım ipimi öne, ilmeğimi çıkartmıştım. Mor ipimi bıraktım. Beyaz ipimi ördüm. Bu şekilde başa kadar geliyoruz. Arkadaşlar bu şekilde yeleğimizin cep yerine koyduk. Sonra normal örneğimizi akışına bıraktık, ördük ve yeleğimizin yakasını bitirdik. Şimdi yaka bittikten sonra cebimizi nasıl yapacağız? Yeleğimizi şöyle bir çeviriyoruz. İplerimiz arkada. İpimizin bir ucundan tutup şu şekilde yeleğimizin ipini çıkarttık. Çıkarttıktan sonra bakın şu şekilde açtık. İki parçaya bölündü. Şimdi yeleğimizin şu kısmındaki ilmekleri şişimizi takarak cebimizin kapağını yapacağız yukarıya doğru. Bu kısmındaki ilmeklere takarak da cebimizin içini öreceğiz. Kapağımın ilmeklerini şişime taktım. Yukarıdaki ilmeklerim de kaçmasın diye onu da yine ip takarak beklemeye aldım. Şimdi bu kısmı bir ters bir düz lastik olarak kapak kısmını öreceğim. Lastiğim benim asri lastik. Asri lastik olduğu için bir ters bir düzümü asri lastik yöntemiyle örüyorum. Düzlerimiz normal, terslerimiz içeriden yukarıya doğru ve yukarıdan ipimi atıyorum. Bu şekilde lastiğimi örüp geliyorum. Lastiğimi örmeye devam ediyorum. Yeterli uzunluğa geldi lastiğim. Şimdi lastiğimi kesiyorum. Bu şekilde keserek lastiğimi bitireceğim.
Kesme işlemini bitirdim. Cebimizin kapağının şu şekilde. Şimdi şişime ilmeklerimi takıyorum. Videomuz uzamasın. Ben ilmeklerimi takıp geliyorum. İlmeklerimi taktım. İpimi çıkardım. Şimdi bu yüzü düz, iç yüze, yeleğimizin iç yüzüne gelen kısmı ters olacak şekilde düz örgü dediğimiz örgümüzü öreceğiz. Bu yüzü düz olacak. İç yüzünden ters örgü, ön yüzünden düz örgü olarak ilerliyorum. Cebimizin iç kısmını bakın bu şekilde düz örgü, arkası ters olan düz örgümüzü, örneğimizi örmemize gerek yok, düz örgümüzü örüyoruz. Çünkü cebimizin içinde kalacak. Bu kapak da bu şekilde üzerine dikilecek. Ben şimdi istediğim uzunluğa gelinceye kadar cebimin içini örüp geliyorum. Yeterli uzunluğa geldiğimi düşünerek artık burada ilmeklerimi keseceğim. 37 sıra ördüm. Şu ters kısmından saydım. 37 sıra ördüm. Bu kısımda artık kesmeye başlıyoruz. Kesip bitirip geliyorum. Evet, cebimin içini de bitirdim. Bu şekilde kestim. Bakın bunu böyle cebimizin içine koyuyoruz. İşaretlerimizi artık alalım. Cebimizi bu şekilde kapağını tutturuyoruz. Buradan da bu şekilde iç taraftan da örneklerimizi şimdi dikeceğiz.
Cebimizin ilk önce kapak kısmını şu örneğimize hizalayarak dikiyoruz. İki yanları bu şekilde dikerek kapak kısmını tutturuyoruz. Makine dikişi yöntemiyle arkada bu ipimi bir sağlamlaştırıyorum. Şimdi bu kalan ipimle cebimi bu şekilde etrafını dolanacağım. Bu şekilde cebimizin üç tarafını dolanarak dikiyoruz. Cebimi bitirdim arkadaşlar. Diktim. Şu şekilde. İç yüzü de bu şekilde diktik. Umarım anlaşılmıştır. Herkese kolay gelsin.